Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etubu ileyh. Ve yecuzul fitru, yani orucunu bozabilir. Caizdir. Kim iftar etmek caizdir. Lil musafiri, misafir olan, yani yolcu olan. Tabi hangi yolcu? Seferen tavilen, yani seksen kilometrelik bir yola gitmiş olan, o mubahan, eğer günah içinde yola çıkmamışsa, eğer günah için çıkmışsa, tövbe etmemişse ne yapamaz? İftar edemez. Dün söyledik. Eğer fecirden önce, imsaktan önce çıkarsa orucunu bozabilir. Eğer imsaktan sonra çıkmışsa orucunu bozamaz. Ama Hanbeli mezhebine göre şehri, şehri terk ettikten sonra orucunu bozabilir.
Şehri terk
Sabah sekizde kalksa gitse Hanbeli mezhebine göre Siirt'in sınırını terk ettikten sonra orucunu açabilir. Ama diğer mezheplere göre orucunu bozamaz. Şöyle diyelim, eğer e, oruçlu gittiği Diyarbakır'da üç gün kalacak. Artık Diyarbakır'da o üç günü ne yapabilir? Orucunu bozabilir. Ama eğer dört gün kalacaksa, giriş çıkış günleri hariç ne yapamaz? Ulaşır ulaşmaz artık orucunu bozamaz yani. Tamam kardeşim. Şöyle olsa Siirt'in sınırını e, yani e, şeyden sonra, imsaktan sonra çıktı. Oruç bozamaz dedik. Ama ertesi gün hala yoldadır. Ertesi gün hala yoldadır.
Hala yok.
O ne yapabilir? O gün oruç tutmayabilir ertesi günü. Mesela demin buradan İstanbul'a gitti. Saat on ikide arabaya bitti, bindi. Ertesi gün on ikide İstanbul'dadır. Ertesi gün e, suhur vaktinde araba Kayseri'de durdu. Kayseri'de ne yapma istese oruç tutmayabilir yine. Tamam. وَلِلْمَرِيدِ وَيَجُوزُ الْفِطْرُ لِلْمَرِيدِ. Hasta da ne yapabilir? Oruç tutmayabilir. Ne zaman tutmayabilir? İzâ khâfet darara. Eğer bir zarardan korkuyorsa, hastalığı artacaksa veyahut tedavisi gece, ge, gecikecekse ya da hastanın kendisine bir zarar verilmesinden korkuyorsa ne yapabilir? Oruç tutmayabilir. Ve yecuzul fitru lil hamili. Hamile kadın da vel murdi'i, emziren kadın da ne zaman bunlar hamile kadın, emziren çocuk İzâ khâfetâ alâ enfusime deseler ki bize bir şey olacak, kendilerinden endişe ederse. Hamile kadın
Kendisinden endişe ederse
ev alel veledi.
ya da çocuktan korkar.
Şöyle hamile kadın dese ki korkuyorum karnımdaki bebeğe bir şey olacak.
Veyahut emziren kadın dese ben sütüm azalacak çocuk.
Aç kalacak.
Tamam. Eğer böyle bir korku olursa ne yapabilirler?
Oruç tutmayabilir.
Hatta yine zinadan hamile olan kadın da böyle bir korku olursa o da ne yapabilir? Oruç. Eğer zinadan da ne olmuşsa, hamile kalmışsa o da onun için de geçerlidir. Tamam kardeşim. Peki süt veren kadın diyelim ki kendi çocuğuna değil ücretli gidip başka çocuklara süt veriyorsa veyahut hayrına başka çocuklara ne yapıyorsa onun da durumu aynıdır.
Süt veriyor.
O da ne yapabilir?
Oruç tutmayabilir.
Tutmayabilir. Ama şu fark var. Kadın, hamile kadın ve süt veren kadın kendileri için korkuyorlarsa oruç bozarlar, fidye ödemezler. İleride sadece ne yaparlar? Kaza ederler. Ama hamile kadın ve emziren kadın eğer kendileri için değil de bebekleri için karnındaki çocuğa bir şey olacak diye veyahut emzirdiği çocuğa bir şey olacak diye oruç bozarlarsa bunlar hem kaza edecekler hem fidye ödeyecekler.
Emziren.
Tamam mı kardeşim? Kendileri için oruç bozarlarsa
Sadece kaza.
Sadece kaza.
fidye ödemezler. Ama çocukları için oruç bozuyorlarsa
Hem fidye hem kaza.
Hem kaza.
hem fidye hem kaza yapacaklar. وَلِمُنْقِذِ وَيَجُوزُ الْفِطْرُ yine iftar edebilir. Limunqizi kurtarmak isteyen, hayvanın, bir hayvanı kurtarmak isteyen. O canlı. O hayvan da müşrifin alel helaki, helak olmak üzeredir.
Ben.
Mesela denize düşmüş hayvan, onu kurtarmak için adam şöyle diyor, diyor ki ben oruçluyken onu kurtaramam ancak iftar edersem ne yapabilirim?
Onu kurtarabilirim.
Ya da kuyuya düşmüş, görev de ona düşmüş. Diyorlar ki gel bu bunu çıkar, kuyu, kuyuya inmesini biliyor. Diyor ki ben oruçluyum. Ancak iftar edersem, şeriat der ki iftar et, o hayvanı kurtar. Ama hangi hayvan? Muhterem bir hayvan ini. Böyle eğer domuz gibi, affedersiniz, onun için ne yapamaz?
Bozamaz.
Bozamaz. Ve yakdûne kulluhum. Bunların tümü yine seferde olan, hasta olan, hamile olan, emziren, bir hayvanı kurtarmaya çalışan, bunların tümü ne yaparlar?
Kaza. Hamile oldu.
Kaza ederler. Ve yakdûne kullum. Hepsi ileride ne yapacaklar? Kaza.
Edecekler.
Ve yecibu ma'al kadâi, kazayla beraber likulli yevmin muddun. Her bir gün için bir fidye ödemesi gerekiyor. Ala kime kazayla beraber ne gerekiyor? Fidye. Kimin üzerine? Ala men aftara li inkazi hayvanın. Hayvanı kurtarmaya çalışan kişi ayrıca ne yapacak?
Fidye ödeyecek.
Çünkü kendisi için iftar etmiyor.
Hayvanı kurtarmış.
Hayvan.
O hayvan da muhteremin ne olacak? Muhterem bir hayvan. Yani domuz gibi olmayacak.
Müşrifin alel helaki ve helak olmak üzeredir idi.
Vel ecel.
Ve alel hamili, hamile de kazayla beraber vel murdi emziren de ne zaman bunlar fidye verecekler?
Fidye verecek.
İzâ aftarata havfen alel veledi.
Veledi üzerine korku.
Eğer çocuk üzerine bir korku olursa, iftar ederlerse,
Fidye verecekler.
başka kim fidye verir? Ve alâ men akharel kadâ'a. Bugün Ramazan'dır, oruç tutmamış, ta gelecek Ramazan'a kadar da ne yapmadı adam?
Tutmadı.
Kaza etmedi. O kişi de fidye verecek. Ve alâ men akharel kadâ. Ramazan'ın kazasını tehir ettiği, tutmadı. Ne zamana kadar? İlâ Ramazan'a ahara. Başka önümüzdeki Ramazan'a kadar bir gayri uzrun.
Bir Ramazan gelin.
Ama adam hastaysa ya da ikinci defa hamile kalmışsa kadın ya da ikinci çocuğu ne yapıyorsa, emziriyorsa bir yıl boyunca o ne yapmaz? O tehir ettiği için fidye vermez. Özürsüz ertelerse. Tamam kardeşim. وَمَنْ أَفْطَرَ بِغَيْرِ عُذْرٍ. Kişi Ramazan'da özür olmadan ne yaptı?
İftar etti.
وَجَبَ عَلَيْهِ الْقَضَاءُ عَلَى الْفَوْرِ. Ramazan'dan hemen sonra kaza yapması gerekiyor. Ama özürlü iftar etmişse gelecek Ramazan'a kadar ne vardır? Mühlet.
Vardır.
Namazların kazası da böyledir. Bir namaz özürsüz kazaya kalmışsa hemen hemen kaza etmesi gerekir.
Kılınması lazım.
Onu erteletmesi caiz değil, haramdır. Ama namaz unutulmuşsa veyahut uykudan dolayı olmuşsa, bir mazerete binaen olmuşsa o namazın kazasını ne yapabilir? Erteleyebilir. Acele onu kılmak ne değildir? Farz değildir. El-Fatiha.